Herkese iyi akşamlar. Ee, bu akşam C H P İstanbul İl Başkanlığı'nın Halk Sağlığı Söyleşilerinin elli birincisiyle karşınızdayız. Çok önemli bir konuğumuz var yine. Profesör Doktor Bengi Başer bize e, Türkiye'nin en önemli sağlık sorunlarından birini, e, kalp damar hastalıklarını anlatacak. E, en çok öldüren, en çok kişiyi hasta eden, e, en çok ülkemizdeki en çok en fazla sayıda insanı e, ne yazık ki e, sağlığını elinden alan bir sorun. Ve daha da önemlisi aslında erken tespit edilebilir ve önlenebilir de bir yanı var çok büyük oranda. Ne yazık ki bizim ülkemizde hem çok geç tespit ediliyor, neden olduğunu bilmediğimiz için, erken fark edemediğimiz için, erken belirtileri yakalayamadığımız için ya da boş verdiğimiz için ve de e, sağlıklı yaşam alışkanlıklarını çok düzgün, e, kolay uygulayamadığımız için, bunları takip edemediğimiz için, tedavilerimize uyum sağlayamadığımız için bazen de e, ne yazık ki e, istemediğimiz sonuçlarıyla da sık olarak karşılaşıyoruz. E, burada da çok değerli bir konuğumuz var. Ben e, hemen e, değerli vaktimizi sorularla kullanmaya başlayacağım. Bengi Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre Hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kalp damar hastalıklarından konuşacağız. Tabii geniş bir şey ama hani bu kalp damar hastalıkları, kalp damar hastalığı, kalp damar tıkanıklığı ne demek diye bize hemen kısaca bir özetleyebilirseniz oradan başlayalım, sonra derinleştiririz.
Evet. E, aslında Emre Hocam son iki yıldır hep Covid konuştuk sıklıkla. E, oysa ki Covid öncesinde aslında pek çok sorun var. E, sağlığımızla alakalı ölümlere yol açan ve bunun başında da aslında bulaşıcı olmayan hastalıkların başında ölüm sebepleri en tepesinde yer alan kalp damar hastalıkları. Yaklaşık her yıl iki yüz bin kadar kişinin kalp damar hastalığı nedeniyle vefatını biliyoruz ülkemizde. Dünyada da bu büyük bir sorun ve her geçen gün değişen e, dünya koşulları bu hastalığın artışını tetikliyor. Nedir bu? Kalbimizi besleyen üç temel ana damar ve bunların dallarında ya da ana bir e, damarda sol sisteme giden darlık. Bu darlığın oluşumu ise zaman içinde işte kolesterolle tetikleniyor, üzerine bir takım kan hücreleri biniyor, kireç biniyor, e, bir takım bağ dokusu hücreleri derken damarlarımızdaki bozulmayla birlikte bu bozulmanın ciddi değerlere ulaşmasıyla bulgular ve bu değerler, bu bulgular göz ardı edildiğinde içine olabilecek, dolabilecek küçük bir pıhtıyla tıkanma ve krizle ne yazık ki hastaları kaybedebiliyoruz ya da ne yazık ki bir kalp yetmezliğiyle yaşama e, itebiliyoruz. Damar tıkanıklığı dediğimiz şey aslında Bir genetik, iki cinsiyet özellikle, üçüncüsü yaş gibi değiştirilemeyen faktörlerin yanı sıra yüksek tansiyon, şeker, kolesterol, sigara içiciliği, sedanter yaşam, kilo gibi pek çok unsurun içinde barındıran aslında komplike bir hastalık. Onun için aslında önemsiyoruz ve e, diyoruz ki evet, değiştiremediğimiz risk faktörlerimiz var ama değiştirilebilir risk faktörleri adına farkındalık yaratmamız çok önemli. Ve bu yarattığımız farkındalıkla da insanları en azından yüzde elli oranında daha bile fazlasıyla misliyle koruyabiliriz. Ve hem ölümden hem de daha kalitesiz bir yaşamdan kurtarma şansını elde edebiliriz. Aslında kabaca damarlarımızda deformasyon ve bu deformasyonun ileri versiyonunda içine bir pıhtının dolmasıyla damarın tıkanması, yani kalp krizi ile sonlanan bir e, yaşama kadar giden e, oldukça ciddi bir proses olarak tanımlayabiliriz.
Biz yani gündelik hayatımızda tabii hepimiz işte kalp krizleri, inmeleri, felçleri, e, böbrek hastalıklarını falan çok sık görüyoruz bu kalp damar hastalıklarından dolayı. Ama bu bir kader değil anladığım kadarıyla. Değiştiremeyen bir takım faktörler var. Onunla ilgili de birkaç şey soracağım size. Ama niye ortaya çıkıyor ve bu şu da şunu da anlamına geliyor. Yani ne yaparsak biz bunu önleyebiliriz ya da öteleyebiliriz.
Şimdi en önemlisi aslında son dönemlerde bir aşı karşıtlığı biliyorsunuz pompalanmıştı ve aynı aşı karşıtlığını yapan bir grup var. Yıllardır kolesterol ilaçları karşıtı olan grup. Aslına bakarsanız biz çok konuda hastalarımızı korumak adına elimiz kolumuzun bağlandığını bazen hissediyoruz. Çünkü yanlış bilgi insanlarda nedense çok daha fazla bir ilgi uyandırıyor ve peşine takıldıkları bir e, ekol haline geliyor. Hani sosyologların da hep söylediği budur. Dezenformasyon insanlarda daha çok ilgi çekiyor. E, başta aslında kolesterol yüksekliği geliyor Emre Hocam. E, özellikle kötü huylu kolesterol ki bunun bir takım kriterleri oluyor. Belli limitlerin üzerinde biz ilaçlara başlıyoruz. Belli limitler arasında biz yaşam tarzınıza dikkat edin, bakalım ne kadar düşürebiliyoruz diyoruz. Ancak eğer bir hastanın işte bir boyun damarlarının dopleriyle baktığımızda veya bir sanal anjiyo ile baktığımızda damarlarında bir plak saptamışsak ya da bir hasta diyabetikse veya birden fazla risk faktörü olan bir hasta, aile öyküsü var, hipertansiyon var, sigara içiciliği, böyle bir kişide biz aslında kolesterol tedavisini beklediğimiz değerlerin çok daha altında başlıyor. Olması gereken değerin yarısına kadar insin diye uğraşıyoruz. yüz doksanın üzerinde bir kötü huylu kolesterolde evet, yaşam tarzı değişikliği yapın, diyetinize uyun, kilo verin, şekerinizi kontrol edin diyoruz ama ilaca başlıyoruz. yüz otuz yüz doksan arasında kriterlere bakıyoruz, risklere bakıyoruz. Ancak bilinen bir damar hastalığında aslında yetmişlere kadar, hatta bunun altına çekmeye çalışıyoruz. İnsanları burada ikna etmek çok zor oluyor. Temel olarak kolesterol tedavisi bizim için en büyük unsur aslında. Bir kılıf, bir zırh oluşturuyoruz damarlardaki bozulmaların dışında. Yüksek tansiyon yine bizim için çok önemli. Tansiyonu kontrol etmek çok önemli. Özellikle yüz otuz seksen beşi geçen tansiyonlar risk oluşturuyor. Ben hep hastalara şöyle diyorum. Bir e, yüksekten akan şelalenin altında oluşan dev çukuru gibidir. Yüksek tansiyondaki e, kanın akışkanlığı esnasında damar yüzeyine, yani endotel dediğimiz damarın iç dokusuna olan baskının oluşturduğu hasar ve o hasar üzerine işte gelir bir, bir takım hücreler, kireçler, kolesteroller oturur ve damar tıkanıklığını tetikler. Onun için yüksek tansiyonla mücadele etmek çok önemlidir. Lütfen önemsesinler. Bir grup hastalarda şöyle bir direnç görüyoruz. Yüksek tansiyon için verdiğimiz ilaçları ben daha henüz gencim, ilaca başlarsam hayat boyu kullanmak zorunda kalırım gibi e, tepkilerle bizden e, uzaklaşmaya çalışarak kullanmama eğiliminde oluyorlar. Oysa ki bakın her zaman her konuda biz kar ve zarar oranına bakarız. İlaçların verdiği kar dokuzsa verdiği, onsa verdiği zarar birdir. Biz buna bakarız. Dolayısıyla da hastalara ilaçlarla kan basıncı kontrolünü önererek yüz otuz seksen beşi geçmemeleri gerektiğini bildiriyoruz. Tansiyon ve kolesterol ötesinde kan şekeri. Özellikle kan şekerinin regülasyonu burada endokrincilerle, iç hastalıkları uzman arkadaşlarımızla birlikte çalışarak özellikle hemoglobin A bir C'yi altı buçuğun altına çekmeye çalışıyoruz. Kan şekerini düşük tutmaya çalışıyoruz hastalarımıza. Diyabetle mücadele çok önemli. Diyabet hem damarların bozulmasıyla ilgili faktörleri güçlendiriyor. Kötü huylu kolesterolde oksidasyona yol açıp kötü huylu kolesterol partiküllerinin damara daha kolay yapışması ve kriz riskinin tetiklendiği durumları yaratıyor. Bir diğeri yaşam tarzı. Sigara içiciliğinde sigarayı bıraktırmakla mücadele ediyoruz. Bırakmamız gerekiyor. Alkol tüketimini sosyal içicilik düzeyine getirmek gerekiyor. Günde en azından yarım saate ayıracakları bir tempolu yürüyüş ya da en azından kılavuzlarımıza göre en azından haftada yüz elli dakika tempolu yürüyüş öneriyoruz. Ve bu tempo nasıl derlerse Amerikan kılavuzları bu tempo için şunu söylüyor. Yürürken şarkı söyleyemezsiniz ama konuşabilirsiniz. Dolayısıyla birazcık onları zorlayacak tempolu yürüyüşün en azından haftada yüz elli dakika olması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü hareketsiz yaşam bizim için pek çok unsur başta kilo olmak üzere getirmeye başlıyor. Kilo her şeyin başı. Bu nedenle yaşam tarzına önem verirken biz diyeti çok önemsiyoruz. Özellikle vücutta iltihabın, kronik iltihabın tetiklendiği durumlar kalp damar hastalıklarını tetikler. Yani ateroskleroz dediğimiz damar sertliği Kronik bir iltihaptır vücutta. Dolayısıyla tıpkı demans gibi, tıpkı M S gibi e, pek çok hastalıkta olduğu gibi aslında biz temelde kronik iltihabı görürüz. E peki kronik iltihabı azaltmanın yolu var mıdır? Evet, beslenmeyle azaltabiliyoruz. İşte gluten olabildiğince hayatınızdan unu kaldırmaya çalışmak, olabildiğince işlenmiş şekerlerden uzak durmak, Akdeniz tipi beslenmek, yani batı tipi fast food tarzı beslenme yerine Akdeniz tipi dengeli, daha çok sebze meyve ağırlıklı olan, tahılları barındıran, daha iyi işte esmer unu içinde barındırabilecek bir diyet listesi onlara sunuyoruz. Katı yağlardan, işlenmiş yağlardan, paketlenmiş gıdalardan uzak durarak zeytinyağı yönelmelerini istiyoruz. Kısacası aslına bakarsanız bütün bunlarla birlikte biz hastalarda kaderini değiştirmeye çalışıyoruz insanların ve bunlara uydukları takdirde gerçekten hastalığı çok daha ileriye çekebiliyoruz ya da zarar görmeden e, onları yakalama şansımız oluyor. Bunlar bizim için çok değerli ve son dönemde tabii işin içine bir de Covid girdi. Covid bir damar hasarıyla seyirli hastalık olduğu için artık bizim risk faktörlerimiz arasına Covid geçirmiş olma da girmeye başladı. Dolayısıyla hastalarımızla konuşurken eğer geçirmişlerse, hele de orta ve ağır düzeyde geçirmişlerse bir kez daha onları daha farklı bir gözle inceliyoruz. Tetkiklerini yaparak olabilecek kötü sonuçları önlemek adına.
Birkaç şey çok önemli bir şeyden bahsettiniz. Yani kaderi değiştirmekten bahsediyorsunuz. Gerçekten de öyle yani görüyoruz. Ee, yürümeye başladığı zaman insanlar, beslenmeleri değiştirdikleri zaman e, bu şekerler, tansiyonlar da düşmeye başlıyor. Sadece hani diyet denince sanki çok zor bir şeymiş gibi aslında gündelik yemeğimizde Anadolu mutfağında da olan bir şeyden bahsediyoruz. Yani beyaz ekmekten uzak duracağız. İşte paketli gıdaları zaten söylediniz. Tuz önemli, sigara da tabii çok önemli ve yürüyüş de önemli. Bunları hayatımıza kattığımız zaman sadece kalp damar değil, işte stresimiz de azalıyor.
Doğru.
Daha <laughs> enerjik oluyoruz. Ağrılarımız, sızılarımız azalıyor. Böyle bir dünya gerçekten kaderi değişiyor insanın.
Çok doğru.
Covid'den bahsettiniz. Bir de şey yani bu değiştirilemeyen faktörler işte genetik, cinsiyet, yaş gibi şeyler de var. Peki sonuçta biz nasıl fark edeceğiz? Yani bu kalp damar hastalığı ne bize işaret edecek? Yani hemen yarın biz şeye gitmeyelim, kardiyoloğa gitmeyelim de ne zaman bir doktora gidelim ya da bir kardiyolojiye görünelim?
Evet.
Evet.
Özellikle aile öyküsü varsa, yani işte biz aile öyküsünden kasıt özellikle erkek birinci derece akrabalarda elli beş yaş altı, kadın olup da altmış beş yaş altı kalp hastalığı varlığında biraz daha e, algılarımız açık oluyor. Daha alert hale geçiyoruz ve o zaman daha ileri tetkiklerle bazen görüntüleme gerekebiliyor ama tabii en önemli bulgu göğüs ağrısı Emre Hocam. Ancak e, göğüs ağrısı derken bizim kitabi bilgilerimiz vardır ama biz şunu biliriz tıpta. Hastalık yoktur, hasta vardır. Her hasta birbirinden çok farklıdır. Her hastanın ağrıyı e, anlatma şekli ya da yaşama şekli farklıdır. Temel olarak kitabi bilgi, hasta yürürken bir efor harcadığında göğüs kemiğinin arkasında yanma ya da baskı şeklinde, sanki hatta hastalar şöyle der, öküz oturuyor gibi e, bir ağrı ve bu ağrının işte kollara yayılması, çeneye, dişlere yayılması, sırta yayılması ya da mideye yayılması şeklinde çok tipik ağrılar olabilir. Ancak bu ancak hastalığın yüzde yirmisinde olur. Bir grup hasta hep mide şikayetiyle ön plandadır. İşte yürüyünce geğiriyorum, sanki midem şişiyor gibi. Hatta bize sadece geğirerek gelen kalp krizleri görürüz ve mideyle karışır. Yıllarca mide şikayeti nedeniyle tedaviler görür, endoskopiler yapılır vesaire. Hasta sonra kalbin alt duvarından krizle ne yazık ki bize gelir. Çünkü alt duvarı besleyen damar tıkanıklıkları bu bulguya yol açabilir. Ya da hastalar çok atipik yakınmalarla gelebilir. Ben yürürken kasığında ağrı olup bu anlamda işte bacak damarlarına bakılmış, işte bacak kemiklere, eklemlere bakılmış, her açıdan elden geçirilmiş. Ancak bunun altından kalp damar sorunu çıkmış ve kalp damarını açtığımızda bu şikayetleri kaybolmuş hastalar biliyorum. Onun için siz özellikle eforla ortaya çıkan herhangi bir yakınma hissediyorsanız bu bir nefes darlığı olabilir. Bir işte halsizlik hissi, bacaklarım beni taşımıyor ya da omuzlarıma sanki bir ağırlık çöküyor gibi. E, biz bunlara ağrı eşdeğeri deriz. Ağrı değil de bu tarz yakınmalardan e, eğer muzdaripseniz mutlaka ve mutlaka kalp doktorunun kapısını çalın diyoruz. Çünkü yüzde yirmisi hakikaten bulgu verirken önemli bir bölümü hiç bulgu vermeyen ya da çok atipik bulgularla seyirli kalp hastalıkları olur. Biz bu şekilde hastalarımızı uyardığımızda çok fazla vakayı yakalama şansına sahip oluyoruz. E, bunun ötesinde işte e, ağrı tabii ki en temel şey, ancak dediğim gibi işte yürürken bacaklarım beni taşımıyor. Efendim işte eskiden ben beş kilometre on kilometre yürürdüm ama şimdi ancak iki kilometre ya yürüyorum ya yürümüyorum şeklinde, işte hemen yoruluyorum, dinlenme ihtiyacı hissediyorum, çok halsizim şeklindeki yakınmaları da mutlaka ciddiye almak gerekiyor. Hatta bazen bize şöyle hastalar geliyor bir anda, bunlar aslında kitabi bilgi bile değil. Diyor ki bir anda hocam hiç benim tansiyonum yoktu. Bir anda tansiyonlarım korkunç derecede yükselip düşmeye başladı. İnanılmaz. Ve bunların altından bile damar tıkanıklıkları çıktığını görüyoruz. Yani durup dururken Ortaya çıkan bir problemi mutlaka araştırmak, üstünkörü üzerinden geçmemek ya da işte ya ben o tansiyonu düşürürüm bir ilaçla geçiririm dememek. Bunun ötesinde bazı tetkiklerle hastayı incelemek, buzdağının o tepesinin altına doğru inerek ne var ne yoksa ortaya çıkarmamızı sağlıyor. Onun için e, insanlar bu bulguları kendilerinde hissediyorsa, özellikle aile öyküsü varsa, demin ifade ettiğimiz risk faktörlerinden biri ikisi varsa ve tabii ki COVID orta ve ileri derecede özellikle ama hafif bile olsa bir öykü varsa mutlaka kalp doktoruna gitmelerini onlara tavsiye ediyoruz.
Biz tabii kalp krizi deyince hep böyle bir kriz olacak, işte göğsümüzü ağrıyacak, omuzumuzu ağrıyacak ama siz bu yüzde onlar, yüzde yirmiler diyorsunuz.
Ya.
Şey çok hani tekrar edeyim ben de. Yani geçen hafta yapabildiğiniz evden pazara gidebiliyordum, işte iki katı çıkabiliyordum ama bu sefer işte yorulmaya başladım ya da geğirmeye başladım, bilmiyorum öyle de olabilir ama o, o, yani daha önceki rutininizi, efor kapasiteniz her neyse orada bir gücünüzde azalma görüyorsanız ya da o hareketi yaptığınızda yeni belirtiler görüyorsanız e, o zaman bu kalp meselesini, kalp damar meselesini düşünün diye öz...
Doğru. Doğru. Yani vücudu dinlemek gerekiyor, bedeni dinlemek gerekiyor, izlemek gerekiyor.
Buyurun. Hı hı.
Sessiz kalp krizleri yüzde altmışını oluşturuyor kalp krizlerinin. Haberi bile olmayabiliyor. Mesela öyle oluyor ki hocam, anjiyo yapıyoruz hastaya, hastada dört damar çıkıyor. Hasta diyor ki ya size bypass gerekir diyoruz, inanamıyor hasta. Allah, nereden çıktı bu? Hocam diyor ben beş katı çıkabiliyorum. Ama hasta diyabetik. Diyabetik hastalarda sinir uçlarındaki bozulmalar ve hassasiyetin kaybolması, nöropati dediğimiz durumlar hastalarda ağrıyı algılamamakla seyirli oluyor. Özellikle diyabetik grup kendilerinde bir ağrı beklemeyebilir. E, ve ne olursa olsun dediğim gibi bir takım farklılıklar. Ay o beş, eskiden ben yedi sekiz katı dinlenmeden çıkardım ama şimdi beş katı çıkıyorum demesi bile, o aradaki kat farkı bile hakikaten çok, çok ilginç şeyler. Yani biz kapalı bir kutuyla uğraşıyoruz hocam. Onu açmak bazen çok zor oluyor ama elimizde Allah'tan teknolojik yöntemler var ve onlar birazcık olsun işimizi kolaylaştırdı.
Bu özellikle diyabet hastalığında yorgunluk önemli belirti oluyor. Onu böyle hani dizlerim ya da işte bu aralar çok işte yoruldum genel olarak bir stresim var falan bağlamadan kalp damar hastalığını düşünmek lazım.
Evet.
Ee, biz tabii yoğun bir Covid dönemi de atlattık ve Covid'in de kalp damar meselesini, işte pıhtı atma hikayesini çok artık hepimiz duyduk. Ee, Covid nasıl etkiledi? Yani siz hem bir de ertelendi Covid zamanı, bu sağlık şeyleri, herkes erteledi, herkes oturdu, biraz kilo aldı, hareketsizleşti.
E, genel olarak sizce kalp damar sağlığımızı nasıl etkiledi? Covid geçirenler bir bahsettiniz ama tekrar bir Covid özelinde söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi Covid ilk çıktığında önce ne olduğunu bilmiyorduk ancak çok kısa süre içinde, hatta böyle Türkiye'de açıklandıktan iki ay sonra, hatta bir canlı yayında da ben bunu konuşmuştum. Ee, bir programda şunu da söylemiştim. Yani şu an enfeksiyon hastalıkları uzmanlarının işi olsa da gelecekte bizlerin başta nörologların, romatologların, nefrologların, endokrincilerin işi olacak. Bu ve keza bu zaman bizi yanıltmadı. Aynı durumdayız. Şu an aslında toplumsal, tüm dünyayı ilgilendirecek büyük sağlık problemlerinin aslında başındayız. Covid şunu yaptı. E, endotelitis dediğimiz, yani damar iç yüzeyini e, oluşturan endotel denen dokunun iltihabını tetikledi. Hele de sizde işte bu demin saydığımız risklerden dolayı bir bozulma varsa bunu aktive etti. Biz öyle hastalar gördük ki iki üç ay içinde plak dediğimiz, bakmışız Covid'e yakalanmadan önce yeni yapılmış sanal anjiyoları var ya da tomografik şeyleri var, değerlendirmeleri ya da işte karotis dediğimiz boyun damar doplerleri var, ultrasonları var. Ve bunlar da plaklar görüyor. Hasta Covid geçiriyor, aradan üç ay geçiyor. Ya hocam diyor benim ağrım var. E, üç ay olmuş, üç ay önce çok ciddi bir şey yoktu. Biz buna tabii şey yapmıyoruz. Hastanın ağrısı, E K G'deki bazı değişimleri bizim için asıl olan. Ve sonra hastaya bir anjiyo yapıyoruz ki yüzde doksan olmuş o plaklar. Ve e, bunları bir tek biz yaşamıyoruz. Tüm dünya bunu gördü. Ve iki bin yirminin başından sonuna kadar bir yıllık süreçte e, Amerika'dan bir çalışma geldi. Yaklaşık yüz elli üç bin kişide inceleme sonucunda bu bir yıllık sürede yaklaşık yüzde altmış oranında kalp damar hastalığının tetiklendiği gösterildi. yüzde elli oranında ritim bozuklukları tetikleniyor. E, yetmezlikler keza daha düşük, başta korkulduğu kadar değil ama hakikaten o damar iç yüzeyin iltihabıyla birlikte darlıklar tetiklendi. Bir de biliyorsunuz, hatırlarsınız Covid ilk başladığı dönemde bu neyin nesidir derken, hatta miyokardit vakaları içinde otopsiler yapılırken tüm dokularda yapılan otopsiler şunu gösterdi. Yaygın pıhtı, yaygın dokularda pıhtılar. Yani Covid e, bu pıhtılaşma sistemini tetikleyerek, damar dokusunu bozarak aslında kalp damar hastalığına, beyine atacak pıhtılara ya da akciğere atacak pıhtılara veya derin ven trombozu dediğimiz bacak toplar damarlarının pıhtıları gibi pek çok pıhtılaşma sorununu tetikleyen bir hastalık olarak ortaya çıktı. Sonra tabii ne yazık ki e, bütün bunlar olmasına rağmen aşı karşıtları garip bir şekilde işte bunu tamamen aşılara bağladılar. E, ve e, bununla bir bu sefer mücadele etmeye başladık ama ben buradan da tekrar söylemek istiyorum.
Gerçek anlamda kalp damar sistemi, nörolojik sistem üzerine bozulmaları yapan, kalp krizlerini tetikleyen, bu pıhtılaşma sorunlarını tetikleyen aslında COVID'in kendisidir. COVID'i hafif bile geçirseniz, asemptomatik bile geçirseniz aynı bozulmayı yaptığı, ancak oran daha bile düşük olsa da aynı bozulmayı yapabildiği bütün çalışmalarla çok geniş kapsamlı makalelerle ortaya kondu. Onun için de hatta şu dendi hocam, biz artık koroner arter hastalığı için risk faktörlerini soruştururken ve anamnez alırken, hikaye alırken hastalara tansiyonun var mı, şekerin var mı, sigara içiyor musun, kilo, aile öyküsü sorgularken artık COVID geçirdiniz mi? Bunu sormak durumundayız. Ve bu da artık bir risk faktörüdür dendi. Dolayısıyla dediğim gibi bunu da bir risk faktörü sayarak COVID sonrası da şikayetleri artan kişilerin ya bana daha yeni yapılmıştı anjiyo, bana şu yeni yapıldı, bir şeyim yoktu demeden bu konunun üzerine özellikle yakınması ve riski olanların gitmesini önemli rica ediyorum.
O zaman yaş, cinsiyet gibi e, genetik faktörler gibi COVID'i de ekledik. Ve aslında yapacağımız şey sonuçta yine aynı.
Evet.
E, yine beslenmemize dikkat edeceğiz. Karın çevremiz yağlanmayacak.
Çok.
Yürüyüş yapacağız. Sigara içmeyeceğiz. Çok zor şeyler değil. Yani sanki çok zormuş gibi geliyor ama çok gerçekten basit yani. Yürünecek çok bir şey değil. E, yarım saat kendimize ayırmış olacağız. E, ömrümüzü uzatmak için.
Kesinlikle.
E, bu tabii Covid zamanı bu aşıya aşıcılar nasıl yaptılarsa başardılar yani bu işi. Aşıya, aşı karşıtları aşıya bağladı bu şeyi. E, benzer durumu, yani bozukluğu biz bu ilaçlarda da görüyoruz. Yani ona da ne yazık ki yani, tamam önleyelim ama önleyemediysek söylüyorsunuz. Tansiyon yüz doksansa, şeker işte yükselmişse falan yapmamız gereken temel bazı şeyler var. E, bu kalp damar hastalığı olanlar, e, geçirenler yani tedavide nelere dikkat etsinler. Tabii ilaçlarını bırakmasınlar kendi kendilerine önce. <laughs> Sizden önce söyleyeyim.
Evet. Evet.
E, siz de tekrar tekrar söyleyin. E, ama ne, neye dikkat etsin bu insanlar? Yakınları nelere dikkat etsin?
Yani ne olursa olsun, şimdi bir kere şu var. Bypass oluyor hasta, stent konuyor. Sanki olay bitti, her şey sıfırlandı gibi algılıyor. Ben aslında şunu söylüyorum. Kardeşim, Allah yapısı bozulmuş, kul yapısı haydi haydi bozulur. Bir kere bir tamirci eli değmiş. Koruyacaksınız diyorum. Dediğiniz gibi, hani eskilerin bir lafı vardır, üç beyazdan kaçacaksın denir. Hakikaten üç beyazdan kaçınmak. Yani şurayı tutmak çok önemli. Ve dediğimiz gibi sedanter yaşamdan uzak durmak çok önemli. Stres aslında çok önemli ama öyle bir ülkede, öyle bir dünyada yaşıyoruz ki stresten kaç demek bazen çok ütopik oluyor. Kaçamıyoruz ama stresi yönetmeyi öğrenmek ya da o stresle yaşarken kendimize zarar vermesini engellemek adına gerekirse psikologlardan, psikiyatristlerden destek alabilmek çok önemli. Şimdi biz öyle bir hale geldik ki hocam, yani e, işte bu aşı karşıtlığı gibi ilaç karşıtlığı da oldu. Böyle bir teknolojiye karşı garip bir e, modern tıbba karşı garip bir direnç başladı. İşte hasta geliyor, ilacımı vermiyor, hacamat yaptırıyor, sülükçüye gidiyor. E, garip bir takım e, işte bitkileri kaynatıyor. Bakın ben bunların eğitimlerini de aldım gittim merakımdan. Ama hiçbir zaman modern tıbbı bırakıp onları kullanmak anlamına gelmez. Herkese, her e, işte Doğu tıbbı, tamamlayıcı tıp kim ne derse, Anadolu tıbbı, herkese uygun olacak diye bir şey yok. Zarar verebilirsiniz. Gerekirse doktorunuzun inisiyatifini de kullanarak birlikte kullanabilirsiniz. Ancak benim söylediğim bir şey var. Bundan altmış yetmiş yıl önce yaş ortalama elli beşken biz elli yaşındakilere ay ne kadar yaşlı canım, ay ne kadar da uzun yaşamış gibi çok büyük görürdük, yaşlı görürdük.
Hmm.
Ama bugün bakıyorsunuz yaş ortalaması uzadı. yetmiş beş yaşa kadar orta yaş artık kabul edilen ve bu kadar çirkin bir dünyaya rağmen hava kirli, su kirli, yiyecek kirli, G D O'lu her tür çirkinlik var ve bunun ortasında biz yaşam süresinin uzadığını görüyorsak işte bunu modern tıbba bağlayacağız, ilaçlara bağlayacağız. Biz o sayede yaşıyoruz. Dolayısıyla tansiyon ilacımı lütfen kullanacağız. Bu bir grip değil ki ya da bir işte anjin olmadınız ki. Siz aldınız o ilacı, o ilaç geçti. Hastanızı bir köşeye koyamazsınız. Sürekli kullanacaksınız. Aşı olur. Çok kilolusunuzdur. Diyetinize de dikkat ediyorsunuz. Şekerinizi kontrol ettiniz. Kilo verdiniz. Efendim tuza da dikkat ettiniz. Ne oldu? Tansiyonlar. Evet. Doktorunuzun bilgisi dahilinde kenara çekilebilir. O size kara leke gibi yapışmaz. Kolesterolünüz yüksektir. Diyetinizi yaptınız, çok sıkı gidiyorsunuz, ilaçla düşürdünüz, takipte olursunuz. Ondan sonra yükselmeye başlarsa tekrar girilebilir. Yani ya da öyle bir durumdasınızdır ki ne yaparsanız yapın ilacı bırakamazsınız. Ama o ilaçlarla korunduğunuzu bilmeniz gerekir. Dolayısıyla bizim tedavilerimize direnç göstermemek, kafalarına göre bırakmamak önemli. Artı ilaç tedavilerinin olumsuz etkilerine karşı biz hastaları bir çeşit monitörize ederiz. Kan tetkiklerini belli aralıklarla kontrol ederiz. Doktorlar onlara şu tarihte gel kontrol edildiğinde lütfen yaptırsınlar kontrollerini, baktırsınlar kanlarına, ilaçlarını aksatmadan sürdürsünler ve dediğimiz gibi yaşam tarzı değişiklikleriyle birlikte yaşamlarından çalmamış, yaşamlarına hayat katmış olurlar. Yaşam sürelerini uzatmış ama en önemlisi de kaliteli yaşama ulaşmış olurlar. Onun için tedavilerini aksatmamak, kontrollerini aksatmamak, e, bakkal Ali Efendi, işte e, manav e, Ahmet Efendi yerine doktorlarının önerdiği ilaçlarla gitmeleri çok daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Yani sonuçta bunun kader olmadığını da defalarca söylediniz. İlaçlar da öyle. Yani e, ilaçlar elbette düzgün bir yaşam biçimi değişikliğiyle e, riskleri azaltılarak, hatta yok ederek bırakabilir ama bu kendi başımıza yapmamız doğru değil. Bir doktor kontrolünde onu takip ederek uygun bir biçimde bırakmak da mümkün.
Tamam.
Ee, çok teşekkür ederim katılımınız için. Ee,
Ben teşekkür ederim.
herkese de sağlıklı bir hayat diliyorum. Çok da zor değil. Beslenmemize dikkat edeceğiz. Tuzdan, undan, işte üç beyaz diye söylediğiniz uzak duracağız. Çok sağ olun Bengi Hocam.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Ee, bir nebze halk sağlığı katkımız olduysa ne mutlu bize.
Çok sağ olun.
Sağ olun.